Merhaba arkadaşlar. Dikdörtgen, kare ve yamukla bu akşamki konumuzu bitirmiş olacağız. Yani dörtgenleri bugün bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ondan sonra çemberle devam edeceğiz. Şimdi buradaki ilk sorumuzla başlayalım. Şekilde verilen özdeş dikdörtgen biçimindeki sehpaların düzlemsel görünümünde birinin F köşesi diğerinin üst köşesinden 10 santim aşağıda ayağına yaslanmıştır. Sağdaki sehpanın E köşesinin zemindeki dik iz düşümü H noktası, D ayak ucunun zemindeki dik iz düşümü K noktası olur. HK arası 30, 24 verilmiş. X nedir diye soruyor. Şu aradaki X nedir diye soruyor. Sehpalar aynı sehpalar. Burada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Burada nasıl başlarız? Genel itibariyle şunların dik olması buralarda bir benzerlik olabileceğini gösterir bize aslında. Yani ben buradan nasıl desem acaba? Şuradaki açıya A açısı desem, buradaki açıya B açısı desem, şuradaki açımız mecburen A olacak. Bunu yukarıya devam ettirdiğimde, bunu da buradan bu şekilde devam ettirdiğimde 90 şuraya B açısı gelmiş olacak. Buradan devam ederse şu açının 90 derece olmasından dolayı buradaki açımız A kadar. Bunu da artık mecburen buradan birleştirelim. Şurası da A kadar, burası da B kadarlık bir açıya eşit arkadaşlar. Bu durumda açıları en azından birbirine eşit olan 1, 2, 3 tane üçgen bulduk. Bu 3 üçgen de birbirinin benzeridir. Açıları eşit çünkü. Burası 30 ise buradaki parçamız 30 birim olur arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. Burası 30 birim. Bundan sonra şunu görürüz. Buradaki parça ile buradaki parça birbirine eşit olduğundan 90'ın gördüğü parça 90'ın gördüğü parçaya eşit. B'nin gördüğü parça buradaki B'nin gördüğü parçaya eşit olmak zorunda. Ne gördük? Şuradaki parça 30 artı x ise buradaki parça da 30 artı x olmalıdır arkadaşlar. Bundan sonra ne görebiliriz? Şöyle desek, buradaki parçaya y desek 10 artı y oldu burası. Burası da 10 artı y olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü burası bir yani şu sehpanın bir kenarı, bu da bir kenarı. Yani bacak tarafı olarak düşünürseniz bu şekilde birbirine eşit. O zaman y 30, y artı 10. Yani y değerimiz 40 olursa 30, 40, 50 üçgenini sağlıyor. O zaman y değerimiz burada 40. Neyi bulduk biz? Sehpanın bacağının uzunluğunu 50 santim olarak bulduk. O zaman burası 50, şuraya 40 kaldı. 30, 40, 50. Yani şuradaki yüksekliğin tamamı ne oldu? 64 oldu. O zaman burası da 64. 10 artı 40'tan 50. O zaman buraya arkadaşlar 14 birimlik bir parça kalıyor demektir. Şimdi bundan sonra ne söyleyebileceğiz acaba? Sonuçta bunlar da birbirinin benzeri. B'nin gördüğü 30'un B'nin gördüğü 14 oranı eşit olacak.
Yanlış söylemiyorum. 24 oranı. 30, yanlış söylüyormuşum yani. 24, 14 artı 10'dan 24 oldu. A'nın gördüğü 40'ın, A'nın gördüğü 40'ın, A'nın gördüğü 30 artı x oranı. Tek bilinmeyen kaldı. Zaten bizden de x'i soruyordu. Cevabımız burada çıkacak arkadaşlar. 3 ile 24'ü sadeleştirirsem 8, 8 kere 4 32 eşittir 30 artı x değerimize. X değerimiz buradan 2 olarak bulunur. Cevabımız da A şıkkı çıkar sevgili gençler. Devam edelim bir sonraki sorumuzda. Kare şeklindeki bir kartondan şekil 1'deki kenar uzunlukları A santim ve B santim olan A ve B kareleri kesilip şekil 2 elde ediliyor. Şimdi bunun bir kenarı kare şeklindeki bir kartondan şekil 1'deki kenar uzunlukları A santim. He. Şekil 1'de bir dakika. Şurası A santimmiş. Şurası A santim. Bunun da bir kenarı B santimmiş arkadaşlar. Onu biliyoruz. Bildiğimiz olay bu. Kartonun çevresinin son halinin ilk baştaki duruma göre değişimi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi normal şartlarda arkadaşlar karton kare şeklindeydi. O zaman x demiş olsak bir kenarına kartonun çevresinin 4x olduğunu görürüz. Buradaki parçaya bakarsanız tabi buralar x, x, x oldu. Şuradaki parçaya dikkat edin. Yani şu parça ve buradaki parça, yani hepsi birbirine, yani daha doğrusu şurası şunların üçünün toplamı, bu üçünün toplamı buraya eşit olacağı için o zaman burası x olarak kalmış oluyor. Eklenen yer nereler olacak arkadaşlar? Şuralardan BB kadar buradan eklendi. A, A kadar da buradan eklenmiş oldu. Yani o zaman bunun çevresi 4x artı 2a artı 2b olacaktır. Bu durumda ne kadar fazla olmuş oluyor? 2 artı 2b kadar fazla olmuş olur arkadaşlar. Artacağını buradan söyleyebiliriz. Geçtik sonraki soruya. Bu da çok güzel bir soru bence. Şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki stor perde 30 santim aşağı çekilirse stor perdenin görünen kısmı kare biçimini almaktadır. Yani siz şimdi buradaki x kadarlık bir uzunluğu 30 santim daha aşağıya indirdiğinizde, şöyle insin. 30 santim daha aşağı indirdiğimde burası kare şeklinde oldu. Burası da x artı 30 oldu. Kapladığı alan ABCD penceresinin 1/3'ü olmaktadır. Kare biçiminde oluyor. 1/3'ü. Yani bunu 3 katı bütün alanı verecek bize. Sonra 20 santim daha aşağıya indirdim diyor. 20 santim daha indirdiğim zaman arkadaşlar o zaman burası x artı 50, burası da x artı 50 olarak geliyor. Şimdi ben ne diyorum? Buradaki parçanın alanı 20 santim indirildi. Stor perdenin kaç santimetre karelik kısmı gözükmektedir diye soruyor. X'i soruyor aslında bizden. Şimdi buradaki x artı 30 ile x artı 30'un çarpımı bize bu alanı veriyor mu? Veriyor. Bunun 3 katı, bunun 3 katı arkadaşlar toplam alan olacak. Toplam alan ne? X artı 30 ile ne yaptı burası? X artı 50. Burası da x artı 50 olduğu için 2x artı 100. Devam ettirelim. X artı 30'lar birbirini götürsün. 3x artı 90 eşittir 2x artı 10 100'e. Buradan x eşittir 10 olarak geldi. Arkadaşlar x 10 olarak gelmiş oldu. Buradan sonrasında 20 santim aşağı indirildi. 30 santim aşağı indirildi. Herhalde burada bir hata yapmış olabilir miyim? Sanıyorum hayır. Burası 10 santim olarak geldi. Perdenin kaç santimetre karelik kısmı gözükmektedir diyor. Tamam. Doğru yapmışım. X 10. Orada bir sıkıntı yok. 10 artı 30'dan şurası 40. Bu uzunluk 40. Burası 10 ise 40 çarpı 10 arıyoruz biz. 40 çarpı 10 400 santimetre karelik kısmını arıyoruz. Burada cevabımız C şıkkı oluyor. Geçtik sonraki soruya. Kesiti dikdörtgen biçiminde olan bir dolabın içerisine kesiti kare biçiminde olan 4 özdeş koli şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde en üstteki kolinin yarısı dışarıda kalmaktadır. Şimdi en üstteki kolinin yarısı dediğimize göre ve bunlar kare olduğuna göre arkadaşlar kare 45 45 bölecektir. Bu durumda şurası 45, buradan mecburen burası 45 olacaktır. Yani bu uzunluk neyse buradaki uzunluk aynı, şu uzunluklar da birbirinin aynısı olacak arkadaşlar. Bu dolabın içerisine kesiti kare biçiminde olan iki özdeş koli şekil 2'deki gibi yerleştirilirse üstteki kolinin kaçta kaçı dolabın dışında kalır. Şimdi burada da nasıl bir şeyimiz var? Kare şeklindeydi burası. Burası A, burası A, burası da A kadar. Yani şuna bakarsanız hani şuradaki açılara alfa, beta diyerek devam ettiğimizde alfa, beta ne görmüş oluyorum? Bu iki üçgen birbirinin benzeri. 90'ın karşısı A, 90'ın karşısı 2A. Alfanın karşısı X, alfanın karşısı 2x. Aynı şekilde beta'nın karşısı y, beta'nın karşısı 2y olarak adlandırılacak arkadaşlar. Buradan itibaren devam ettirirsek birinci şekilde ikinci şekli birleştirmem gerekiyor. 1 birim, 1, 2, 3, 4 birim. 1'e 4 oranı var. Yani şöyle düşünürseniz burası 1 iken burası 4 olacak. Burası 4, yani şurası 4 olmuş oluyor. Burayı 4 alsam acaba tam çıkar mı?
4 çıkabilir. Yani şimdi burasını 4 almış olursam burası o zaman 2 olacak. Burası 2 olacak. Buna göre düşünürsem 4, 5'ti tamamı. O zaman burası 3. Ha, burada kesirli bir sayıyla uğraşmayalım diye şurayı 2 katını alsam 6. Burayı da 2 katını alsam 4. Burayı da 2 katını alsam 8 olarak. 6, 8, 10 olsun. Buralarda 5, 5 olsun. Bu şekilde olur. 4 ise y değerimiz burada 3 olacak. Mecburen burası 5 olacak. Şimdi ikinci şekilde diyor ne kadarı dışarıda kalmıştır? Yerleştirirse üstteki kolinin kaçta kaçı dolabın dışında kalır. Burası beta ise şuradaki açı alfa, buradaki açı beta, şurası alfa. Buranın 5 olduğunu biliyorum. Bana şuradaki parça lazım. Beta'nın gördüğü x'in beta'nın gördüğü 6'ya oranı eşit olacak alfanın gördüğü 5'in alfanın gördüğü 8'e oranı. O zaman x eşittir 30 bölü 8, 4, 2'ye bölersem 15 bölü ne olur? Başka bir şey bölmüyor. 6 kere 5 30. Tamam. 32'ye böldüm, 15 bölü 4 olarak geldi. Neresi burası? 15 bölü 4 burası. Bu durumda arkadaşlar buradaki parça, yani şuranın alanı üstteki kolinin kaçta kaçı dolabın dışında kalır diye soruyor. Üstteki kolinin tüm alanı 25. 5'in karesinden 25 olduğunu biliyorum. Şunun alanına bakarsam 15 çarpı 5, 15 bölü 4 çarpı 5 bölü 2. Yani dik kenarlarının çarpımının yarısına eşit. Buradan ne geldi? 75 bölü 8 olarak geldi. Bizim 75 bölü 8'in 25'e oranı nedir diye sormuş. 75 bölü 8 bölü 25 oldu. Sadeleştirmelerimizi yaparsak 3 bölü 8 olarak bulunacak. Cevabımız burada B şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. Halı ustası Cemil Bey şekil 1'de verilen ABCD şeklindeki kare halının içine köşeleri bu karenin kenarlarına eşit uzaklıkta olan HKLM motifini döşemek istiyor. Cemil Bey halının bir kısmını dokuyor ve şekil 2'deki görüntüyü elde ediyor. Görüntü ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Motifin alanının 7 bölü 8 hazırlandı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Şurayı çizdiniz. Tamamı 8 parça. 7 parçası hazırlandı. O zaman buraya bir parça kaldı. Kare olduğu için şunu devam ettirirsem o zaman buraya 4A, buraya 3A kaldı. Bir üçgende şurada A, burada 3A varsa benzerlik oranlarından dolayı bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani ben bunu tamamladığım zaman şuradaki parçalar birbirine eşit olacak ki A'ya 3A bölebilsin. Oluşacak alanın alanı 196. EF tabanına, M noktasının EF tabanına olan şurası 2 birimmiş. Bunu devam ettirirsem şuraya kadar olan parça da 2 birim. Demek ki arkadaşlar şurası 2, 4 birim kadarlık bir parça.
Sonrasında başka bir şey söylemiş mi? 2 birim. Karenin alanı 196 ise, oluşacak alanın alanı 196 ise 196'nın kareköküne bakarım. O zaman buralar 14 14 olur. Demek ki buradan aşağısı 7 birim. Şuradan aşağısı 7 birim. Buradan aşağısı 7 birim olarak geliyor. 4'ü buradaysa 3'ü de burada demektir. Neyi soruyordu? L noktasının CD kenarına olan uzaklığını sormuş. Şurayı sormuş arkadaşlar. Burada cevabımız 3 birim olarak bulunacak. Geçtik sonraki soruya. Yine bir yamuk sorusu. Güzel bir soru. Kolay bir soru aslında. Yani çok zorlayacak bir soru değil ama yine güzel bir soru. Çünkü şu ipin uzunluğu buradaki ipin uzunluğuyla aynı olduğunu unutursanız biraz sıkıntı soru. Ne yapacağız? Şuradan dikmeyi indireceğiz. Her zaman olduğu gibi bunu yapacağız. 60'ın gördüğüne A kök 3 desem buraya A derim, buraya 2A derim. O zaman buraya da A kalacak. Çünkü bu uzunluk neyse buradaki uzunluk da aynı olur. 12 eşittir A artı 4'e, A dediğimiz değer 8 olacak. Neyi sormuştu? Şekildeki boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. A dediğimiz 8 ise burası 16 oldu. Şurası 8 kök 3. Yani bunun yüksekliği 8 kök 3. 16 artı 4 20. 12 daha 32. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 16 çarpı 8 kök 3. Yani 8 kere 8 64. 128 kök 3 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. Bu da yine güzel bir katlama sorusu. Birkaç kez katlamış şekillikten çıkmış yani. O şekilde bir düşünce şeyi var. Soru tipi var. Şimdi ABCD yamuğu biçimindeki karton DE üzerinden katlandığında A köşesi şekil 2'deki gibi DC üzerindeki A üst noktasına gelmektedir. Şekil 2'de oluşan karton BC üzerinde katlandığında A üst noktası şekil 3'teki gibi gelmiş. ABCD'ye paralel, ABCD'ye paralel 63 derece 50 derece var. Buna göre alfa nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bir 63 derecemiz, şurası 63 derecemiz var. Bu şekli siz buraya katladığınızda herhangi bir değişim olmayacak tabii ki. Şu aynı şekilde şuradaki açı neyse bu da aynı şekilde devam ediyor. Sonra bunu bir daha katladın. Buraya katladığına göre yani başlangıçtaki şekli, ikinci şekli böyle yaptın. Sen bunu bir daha buraya katladın. O zaman şurası bir kere açıortay. Burası açıortay. Tepe açısı, yani daha doğrusu buradaki açı 50 derece ise 180'den 50'yi çıkarttım. 132'ye böldüm, 65 65. Z kuralından dolayı burası 65 derece. Burada sıkıntı yok. 65 derece.
Burada bir şey daha görmemiz lazım. 63 derecelik bir açımız var burada. Bu 63 derece şuraya gelmişti sanki. Şuraya 63 geliyor. Buradakinden dolayı. 63. Sen bunu getirdin buraya katladıysan şöyle gelmedi mi? Burası da 63. 63, 63, 126. Şurası 63 derece. 126 o zaman 54 derece kaldı. Buraya kaç kalmıştı? 65 dereceydi. Düzgün de yazmamışım galiba. 65 derece. Elimde 65 var. 54 var. Artı alfa eşittir 180 derece var. 4, 5, 9, 5, 1, 5, 6, 11, 119 artı alfa eşittir 180. Alfa eşittir buradan 61 derece olarak bulunur. Evet, geçtik sonraki soruya. ABCD ikizkenar yamuk. Sonra ADDC hepsi 6'şer birim olarak verilmiş. Şimdi buradan bu parça, yani şuradaki parça kesilip alt tarafa yapıştırılmış. Önce bir şuna dikkat edin. Burada bir eşitliğimiz var mı? Var. Z kuralından dolayı bu buraya gelecek. Bu şekilde oldu. Yani ben buradaki açıya alfa alfa desem buradaki açıya mecburen 2 alfa demem lazım. Buraya da aynı şekilde alfa diyeceğim. Buradan itibaren şöyle çizsem burayı, şurayı çizsem burası 6, buraya 6 kaldı. Paralel olduğu için buraya 6. O zaman 2 alfa dediğimiz yer 60 derece arkadaşlar. Bu durumda alfaya 30 derecelik bir açı kalıyor. Yani şu aradaki açı 30 derece. Bu aradaki açı 60 derece. Şuradakiler 30-30 olduğu için mecburen bunlar 30-30 olacak. Çünkü oradaki parça buraya geldi. Şurası 90 oldu. Neyi sormuş bize? AD üssü B. AD üssü E. Şuranın alanını soruyor. Tamam, devam edelim. Şurası 90. 6 6 olduğuna göre 45 45 90 üçgeni. Şurası 75 derece kaldı. Burası 45 30. İki iç açının toplamı bir dış açı. Burası da 75. Şurası da 6 birim. Bundan sonra ne yapabilirsiniz? Sinüs alan kullanabilir misiniz? Evet, kullanabilirsiniz ama şunu kullansanız daha iyi olur. 90, 90'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 3. 3 çarpı 6 bölü 2 buranın alanı. 3 çarpı 6 bölü 2'den cevabımız 9 olarak bulunuyor sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Sonraki soru. Şekil 1'de verilen duvara paralel park etmiş araç çalıştırıldığında aracın A ve B dik köşelerindeki sensörlerden çıkan sinyaller doğrusal olarak algılama yapmakta olup sinyal uzunlukları bu durumda 4 birim ve aracın arka kısmı olan AB 12 birim uzunluğundadır. Şekil 2'de ise araç A noktası etrafında sağa doğru bir miktar dönüp durmuştur. Bu durumda AB, AB üssü konumuna sinyal uzunlukları gelmiştir. Buna göre de neyi soruyor bize? Şuradaki şeklin alanını sormuş bize arkadaşlar. Şuradaki parça 4 birimdi. Burası da 4 birim. Aynı şekilde burası 4 birim oldu.
Şöyle desek, buradaki açıya A açısı desem, buradaki açıya B demiş olsam bu tarafa geçiş yapamıyorum. O zaman şunu çizdiğimizi düşünün. Burayı çizdik. Nasıl çizdik? Şurası 90 derece olacak şekilde çizdik. O zaman burası 12 birim oluyor. Şurası da 90 derece. Aynen şu şekli yatay çizmiş oldum. Yana doğru döndüğü için aynı şekilde çizmiş oluyorum. A, B, şurası A, burası B oldu arkadaşlar. B'nin gördüğü 12, B'nin gördüğü 4. A'nın gördüğü X, A'nın gördüğü 3X. Yani 3 katı olduğunu söylemiş oluyoruz. Şuraya da 18 eksi X kalıyor. Yani bir dik üçgen var burada. Burası X, yani 3X. Burası 12, burası da 18 eksi X. X yerine ne verirsek sağlar? 3 versek 9, 12, 15 sağlıyor mu sanki? 3 kere 3 9, 12, 3 çıkartıyorum. Sağlıyor. O zaman X dediğimiz değer 3 olacak arkadaşlar. Burası 3. Burası 3 ise 3, 4, 5 üçgeni geldi. Yani bizden istenen şeklin şurası 5 birim. Şuranın biz 12 birim olduğunu biliyoruz. Bu 5 ise burası 5. Şurası da 12. 3 kere 3'ten 9 oldu. 9, 5, 14. Yani alt taban 14. Şekil bu çıktı arkadaşlar. Buna göre 14 artı 5 çarpı 12 bölü 2 olacak. Şunlar gitti. 6. 6 çarpı 19. 19 çarpı 6. Ne yapar buradan? 6 kere 9 54. 6 kere 1 6 10. 104 mi yapıyor? 114 yapıyor. 10 11 yapıyor. Evet, cevabımız burada 114 olarak bulunuyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dörtgen kısmı da bitmiş oldu. Bundan sonraki konumuz çember olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.